Ligin bitmesine kaç hafta kaldı? beş. Puan farkı kaç? beş. Galatasaray şampiyon olursa kaç yıldız oluyor? beş. Mourinho'nun yenemediği takımlar kim? İlk beş. Çok fazla beş var lan. Bu hafta kimle oynuyorum? Beşiktaş. Bak onun isminde de beş var. Lan bu kadar beş neyin işareti? Bu Beşiktaş beş atmasın bana. En son Hatay'a da beş atmıştı he. Şimdi kazansam Galatasaray'ın işine gelecek. Kaybetsem Fener'in işine gelecek. Berabere kalsam o da Galatasaray'ın işine geliyor. Hiç maça çıkmazsam bu sefer hükmen olur, Fener'in işine gelir. Ulan ikisinin işine gelmeyip sadece benim işime gelen bir sonuç yok mu lan? Kaç maçtır yenilmiyorum ligde? on yedi. En son kime yenilmişim? Beşiktaş'a. Bu hafta kimle oynayacağım? Beşiktaş'la. Hey Allah'ım ya Rabbim, gel de uğraş dur şimdi bu manyakla. Eskiden ayakları kırılan atlar vuruyorlarmış acısını dindirmek için. Ben de diyorum ki ben bu Fener'i yeneyim, acısını dindireyim bunun. Telef oldu her hafta şampiyonluğu düşünmekten. Eh, geldi yine tipini siktiğim. Hadi bakalım, ete para vermeyin birbirinizi yiyin. Göte para vermeyin birbirinizi. <laughs> Ben Fener'e yenileyim ya. Hakikaten ben Fener'e yenileyim. Bu mutlu olacağına gariban Fener mutlu olsun lan. Defol git buradan. Allah seni kahretmesin. Defol.